Oy, en sonunda yaptı ne? Ne oluyor? Merhaba, benim adım Profesör. Ay, hiç bilmiyorum profesörünü. Geber lan. Stop stop stop, yes yes. Bırak lan profesör, hayvan ol hayvan. Hayvan ol hayvan sensin lan. Dur hadi sen 2 dakika. Ha, şimdi seni ebeni nikahlayayım da gör gör. Abicim bırak beni, bırak bırak. İmdat. Lan bırak lan beni. Benim babam lan. Ölüyorum lan. Ne oluyor oğlum? Hadi yardıma geldim. Woohoo! Ulan ne oluyor diyeyim, testlerim mi? Oh lan sen şunu. Bela mısınız desiniz başına? Oy. Ulan zaman durdurun bir görün. Tamam hadi durdurma, sakin ol. He tamam. Neyse. Ulan git lan. Ulan gidin lan buradan. Helikopterle konuşuyoruz. Zaman dursun. Hadi durmadı lan zaman. Helikopter nereye gitti ya? Gibi de helikopter gitti. Ben hallederim. Ne oluyor lan burada? Adamın asabını bozuyor. Yok ben halledemem. Gibi de durun lan. O zaman durdu. Zamanımız kısıtlı. Tamam hadi. Bir şey yapalım. Tamam, Muhittin'i buradan götürüyorum ben. Tamam Mahmut geri çekiyorum. Tamam Muhittin ikiye vuracak. Garip. Bu nasıl isim lan? Gibi değil, gibi değil lan. Kendini patlatma. Helikopter geldi, helikopter. Oy skibidi skibidi skibidi. Ulan ebelerini ne acaba bu oyuncak? Sakin ol. Ne yapın lan bu? Bu nasıl? Bak hadi bak şöyle böyle böyle şöyle. Şöyle değil mi? Evet hadi. Aferin lan.
Her şey bende.
Hemen görüşürüz. Lan. Ulan ne yapıyorsun sen hayvanlar? Merhabalar. Ulan hayvanlar ne yapıyorsunuz? Ne oluyor oğlum, ben senin bir sinek mi var? Lan ne oluyor? Zaten haber var mı? Paris'tenmiş olamazsın. Ya hadi. Lan oğlum ne oluyor lan? Ulan. Eyvah zaten kamera Paris'tendi. Hadi ben gibi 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 geberdim. Hadi git lan, adamın asabını bozma lan. Oo. Selamünaleyküm hacı, bizim adımız Korkman. Korkman mı? O ne lan? Boş ver sen şunu al. Zaman durdururken siz bir şey olmaz. Bir de bir de bir de bir de kim sizden? Hadi gel bakayım. Hamburger var mı? Hadi günlük 50 hamburger. Zamanı durduracağım. Zaman. Dursun. Gibi gibi gibi. Ne oldu lan?
Oğlum niye kimse hareket etmiyor? Zaman geri sarıyor. Herkes bir şeyler yapsın. O zaman mı? Merhabalar. Selamünaleyküm. Canlı bomba bunlar oğlum. Biraz cennetten büyük babaannene selamünaleyküm derler. Zaman geri aksın. Gibi gibi, bu ne lan? Bomba. Bu. Aleyküm selam oğlum, nereye geldik biz? Ne oluyor? Oğlum kendi beziniz mi oluyorsunuz? Zaman geri aksın. Çiçek geri canlansın. Geri dön. Lan sen artık bundan sonra bulutlu küçük. Lan öyle isim olmaz. Ne diyor lan? Oğlum döverim lan seni. Hadi bulutlu sarptı. Allah Allah. Hadi benzin yerini sanırım buldular. Virüs yükledim bilgisayara. Ulan virüs yükledin. Bakayım. Gibi de eski benim nasıl virüs yüklersin lan bilgisayara hayvan herif. Gibi de gibi de. Oo. Deprem mi oluyor lan? O ne oğlum?